Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomu çekiyorum. Yanımda minik arabam var ve kardeşim ve kuzenim Esra. Şimdi sizde arkamda bir şey saklıyorum. iki bin on dokuz yapımı mor bir fil gördüm sanki. Mor bir fil gördüm sanki iki bin on dokuzda çıktı. Ben iki bin yirmide aldım. Ne zaman çık, ne zaman hangi gün çıktığını bilmiyorum. İşte, işte size ön kapağı, yan kapağı, arka kapağı ve çok güzel kapak. Burada bir poster var. Ben de bundan çıkmadı. Şimdi içini gösterebilirim. İçinde var ya masmavi, içi masmavi. Ee, bu da zaten her kitapta var. Dün, e, dün değil, ondan önceki gün Muhittin Dedektifleri tanıtmıştım. O da burayı da tanıtmıştım. Şimdi gerek yok. Burada e, bilgilendirme yine burada göstermiştim. Burada da karakterler var. Burada karakterlerin bilgilendirmesi var. Şimdi Korsan Şakir. Kral Şakir Korsanlar Diyarı'nda. Korsanlar Diyarı filminde gör, görmüşsünüz. Görmüşsünüzdür. Burada da Korsan Remzi. Bunu da Korsanlar Diyarı'ndan görmüşsünüzdür. Burada Korsan Fil Necati. Bunu da Korsanlar Diyarı'ndan görmüşsünüzdür. Hepsi aynı yani. Hepsi Korsanlar Diyarı'ndan. Tamam. Burada da Can, Korsan Canan. Burada Kadriye. Tek Kadriye. Korsan kıyafeti yok. Burada da Tanju yine korsan kıyafeti yok. Burada Mirket, bilim hayvanı Mirket. Siz bunları tanıyorsunuz. Burada değişiyor. Fikret filmdeki bir korsan daha. İşte benim favorim Korsan Müzeyyen. Müzeyyen Korsan Anılar Diyarı'ndan yine. Burada da general var. Küçücük bir hamsterdır o dedik ve bu da Korsanlar Diyarı'ndan. İşte korsanlar ve diğer korsanlar. Bunlar da Korsanlar Diyarı'ndan. Ama burada tanıttılar. Biz filmde görmedik. Burada tabii ki de robot. Filmde görmüştük. Filmde görmüştük. Fil Necati bununla çok komik bir dans yapmıştı resmen. Size bölümleri kısaca bir özetleyeyim. Buradaki okunacak bölümleri. Acayip bir gezegen, hızlı tren, prens balık, güzellik başa bela. Bunları söyledik. Şimdi biz biraz hızlıca resimlere bakacağız.
Böyle çok geçiyorum ki video uzun sürmesin yani. Bu, bu videonun sonunda bu kitabın şarkısını söyleyeceğim bu arada. Bu kardeşimin kitabı. Bunu da söylemeyi unutmayayım. Bunu unutursam kendimi yakarım zaten. He. Yakarım. Ee, bunu bari hediye ettim. Ve en sonunda muhteşem kitaplar, muhteşem macera. Burada yine söylemiştim, tek kişilik dev orkestra. Dün, dün değil diğer gün. Ondan önceki gün yani. Burada he neydi? Ha an, hatırladım. Tek kişilik dev orkestra macera devam ediyor. Ama son film olur. Ve e, hep kısa filler uçuyor. Dostum bu çok havalı. Dürümler karışık. Burada yine bir mavilik var. Arkadaşlar bunda muhteşem dedektiflerden yok. Yani güzel yani. İşte burada da ailesi gözüküyor. Ben yine ayrıca kaybettim. Neyse bulabilirim. Ama e, bakın şimdi bu aile çok iyi bir aile. Güzel aile. Macerayla dolu. Burada da bir fil Necati'miz var. Ayrıntılar böyle eksik parça yayınlarından gördüm ve buraya da saklıyorum. Şimdi onun şarkısını söyleme zamanı. Mor bir fil gördüm sanki. Bu yemek yenilecek illaki. Köpeğiyle iyilik insani. Yemek aşığı bir fil Necati. Mor bir fil gördüm sanki. Bu yemek yenilecek illaki. Köpeğiyle iyilik insani. Yemek aşığı bir fil Necati. Oba! Bir hikayemiz var. Dinozor çağından gelen mikette dolaşırken keşfedilen yeni bir gezegen. Acaba sırada ne vardı? Onları bekleyen eğlence, dürüm ve börek sarma macera ve izlenimler. Güzellik başa bela atan telin gelişiyle oldu bilgisayarı. Neyse çocuklar, kutu oyunumuza devam. Ama Necati ve yine mızıkçılık yapar. Yemek ya da yemek işte bütün mesele bu. Necati'nin Necati abinin kurallarına saygı duy. Börek sarma, dürüm sandviç yanında lahmacun. Maratonumuzun abimizin çaşkalı mal. Bizim macerası normal geçen bir günümüz yok. Aksiyon tam nefes. Kahkahamız bol. İnsan baba. Canın Kral Şakir yemek ağacı. Necati çatı çatı mor bir fil gördüm sanki. Bu yemek yenilecek illaki. Köpeğiyle iyilik insani yemek aşığı bir fil Necati. Mor bir fil gördüm sanki. Bu yemek yenilecek illaki. Köpeğiyle iyilik insani yemek aşığı bir Necati. Mor bir fil gördüm sanki. Mor bir fil gördüm sanki. Bitti. Görüşürüz. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz.